Belki de o kulübe başka bir oyuncu bulacaksınız da bu oyuncu boşa çıkacak da o sayede sen bunu alacaksına kadar bir satranç dönüyor. Futbol öyle onu aldım olayı değil. Buradaki maliyetlerin yüksek olduğunu çok iyi siz de biliyorsunuz.
Tabii.
Biz bu maliyetlere proje geliştirerek hem kulübüyle bununla ilgili temaslar tabii ki devam ediyor. Hem de Talisca tarafında da çok olumlu bir şekilde ilerliyoruz. Ama ben Talisca'yı aldık diyemem. Çünkü bizim istediğimiz kulübümüze uygun şartlarla olursa bu transfer olabilir. Buradaki eğer bizim kulübümüze bir katkımız olacaksa kulübümüzü maddi olarak koruyarak Talisca'yı kadroya getirebilmek olması lazım. O yüzden hani çocuklar sağ olsunlar yolda yürütmüyorlar. Acun abi Talisca, Acun abi Talisca. <laughs> Yani gelecekle ilgili vaatte bulunup bizde öyle bir başkan yok. Bizim başkan,
Ama ilk günkü durumda da değil galiba şu anda gelinen nokta. Bir aşama kaydedildi yani.
ay bak şöyle aşama kaydederken bir yerdeyiz ama.